Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere cıvıl cıvıl gösterişli muhteşem bir sıralı modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener, bolca da siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan T S P Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasını hemen geçelim arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. Bu şekilde ilk aşaması. Şimdi burada iki tane zürafa arada bırakacağız. Hemen üçüncü zürafamı da yapıyorum. Üçüncü zürafamın içine ipimizi geri alıyorum. Şimdi buraya üç tane kiprik çalışalım. Önce şöyle boyunu ayarını yapalım. Bu şekilde üç tane kipriğimizi yaptım. Üzerine alıyorum. Buraya yine kiprik yapıyoruz. Tepesine şöyle küçük kipriğimi de yaptım. İki tane zürafa atlayarak şöyle iniyoruz. Bu şekilde iki tane zürafamı atlayarak indim. Yine arada iki tane zürafamızı yaparak ilerliyoruz. Üçüncü zürafamı şekilde yapıyorum. İçine geri alıyorum ipimi. Üç tane kiprik yapıyoruz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yapımı hem kolay hem de çok gösterişli bir model. Böyle yeni öğrenen arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilir modelimi. Şöyle iki tane zürafa atlayarak şurayı yaparken önce şu indiğimiz ipin ayarını yapalım arkadaşlar. Ondan sonra ipimizi şöyle iyice çekelim.
Modelimin ilk aşaması bu şekilde. Modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Hemen şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Ee, önce şu pıtırcıklarımı da yapayım. Şu kipriklerimizin içine bu rengimle birer tane sıkı iğne koydum. Bu şekilde. Hemen iplerimizi buradan temizliyorum. Sonra çiçeğimizin yapımına geçelim. Bu pıtırcıklarımızın üzerine de şöyle hafif çakmak tutabilirsiniz. Bu şekilde sizler de yaparken şuraya mesela hemen çiçeğimin yapımında yapımına da geçelim. Şimdi bu koyu tonumda sıra. İpimi buraya tutturuyorum. Şöyle ufak bir e, kiprik yapıyorum arkadaşlar. Kipriğimin üzerine ipimi şöyle alıyorum. Buraya üç tane sık iğne yapalım. Yani küçük küçük zürafa. Şimdi aynı yere tekrardan iniyorum. Yine kipriğimizi yapıyorum.
Üzerine ipimi şöyle alıyorum. Şu aldığım yeri birazcık şöyle bol bırakalım arkadaşlar. üç tane sıkı iğne. Geriye aldığım yere. Aynı yere tekrardan iniyorum. Aynı işlemden bir tane daha yapacağız. Çiçeğimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen bir tane de açık renkten yapacağım. Şu üzerine aldığım ipimizi şöyle birazcık söylediğim gibi bol bırakalım. Hafif. Şöyle inerken ipimizin ayarını yapalım. Hemen üçüncümü de yapalım, bitirelim.
Evet, bu şekilde ikinci çiçeğimi de hazırladım arkadaşlar. Modelimin tamamı bu şekilde. Ben hemen şurayı da tamamlayayım. Ee, bitmiş haliyle ve fiyat kısmıyla gelelim. Bugünkü modelimin de bu şekilde sonuna geldim. Çok tatlı, gösterişli, cıvıl cıvıl bir modelim oldu arkadaşlar. Ben severek çalıştım. Sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Şöyle renklerin uyumuna ben bayıldım. Çok tatlı renkler. Şöyle duruşuna da bakalım. Evet, şimdi bu modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Ee, sıralı bir model, hiçbir boşluğu yok. En az sekiz yüz T L'den başlamalı. Ee, tabii işçiliğinize göre fiyatlarınızı artırabilirsiniz. Ben size en az fikrimi söylüyorum. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.